Merhaba. Uzun süredir video atmıyordum arkadaşlar. Ben yine başladım. Ne yapayım yani? Ne yapabilirim? Şey atmayınca, like, like, abone atmayınca, ya olmayınca insanın canı istemiyor. Ya ben yirmi beş otuz rütbe falan Colt yapmak istiyorum. Ana. Neyse ilk dörde girdik. Ya bu videoyu da beğenmeyeceksiniz değil mi? İzlemeyeceksiniz. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum ama like atmıyorsunuz. Veya abone. Neyse ben e, şehirden gideyim öyle. Az. Ah bok yedik. Bu ne? Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Ya da bitirmiyorum. Şaka yaptım. <coughs> Gerçekten şaka yaptım.
Bak abi şu an sırf pusacağım. Pusu, pusuya yattığımda zaten bakın. Duracağım burada sadece. Bak ben pusudayım diye şimdi adam oynuyor bak. Şükür. Leon öldü. <coughs> Şurada adam olduğuna yemin edebilirim. Gösterebilirim. Bak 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 bak. Ne oldu lan? An. Tamam. Kaç milyar vurdun aga? Vallahi saymadım. En az elli bin vurmuşsundur ondan lazım. Brawl Stars C E O'su olmak istiyorum. Hepsi de bot geldi bak. Bot. Ananız. Bilmediğim yerden geldi. Ne oldu lan? Gebeş kaplumbağa.
Ya yürü git ya. İlk ben öldürürüm ama. Nasıl lan, ilk ben öldürdüm gösteriliyor. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.